Evet, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ya Üstad, keyf halukum?
حياك الله يا أهلا مرحبا بك.
Allah yeselimek.
الله يسلمك مرحبا.
Maşallah, eş hâzâ ente
هذا احنا نسوي كراسي حق القهاوي القديم، كرسي حق القهوة حق العمدة.
بتسوي؟ ما شاء الله حق <clears throat> ما شاء الله.
أهل أهل المدينة كان كلهم زي كده يجلسوا.
المدينة، نعم،
أهل المدينة، أهل المدينة ومكة وجدة كله نفس نفس المراكز.
يعني نحن نقول بالمختصر أهل الحجاز، أهل الحجاز يعني.
أيوه أهل الحجاز فعلا فعلا صح، صادق أنت. هذه هي كراسي حق القهاوي.
ما شاء الله.
شوف حق العمدة، العمدة نسوي له كرسي زي كده كبير، هو يجلس و...
نعم،
وأهل الحارة حوالينه يجلسون.
ما شاء الله.
أيوه هذه هي الحين أنا بدأت في المرحلة الأولى. أول شيء أبدأ بالليف.
الليف،
الليف يقولوا لها حبال القنبار أو الليف، تطلع برضه من نفس هذا النخل، يضفروها أهل زمان زي كده بس متعبة الصراحة.
نعم نعم، liflerden yapılıyor.
هذا أول شيء نحن نسوي المرحلة الأولى هذه زي ما أنت شايف.
Eyvah.
شوف شدها من هنا وصلها من الجهة الثانية برضه.
نعم، هذا المرحلة الثانية صح؟
لا المرحلة الأولى هذه، المرحلة الأولى الليف، أبدأ بالليف.
المرحلة الأولى، أيوة، الليف. نعم
بعد ما أنتهي لما يكتمل لين النهاية هنا خلاص، بعد ذلك أبدأ بالمرحلة الثانية.
نعم،
المرحلة الثانية زي ما أنا وريتك.
أيوة، بعدين
بعدين هذه المرحلة الأولى إلين تكتمل إلين النهاية.
نعم
بعد كده هذا أشيله أخليه على جنب.
نعم.
هذه النظام المرحلة الثانية.
Şu, şu da ikinci aşama, şimdi onu yapacak. Ben size birazdan onu zaten detaylı bir şekilde açıklayacağım inşallah sevgili kardeşlerim.
هذه المرحلة الثانية إلين تكتمل. بسم الله.
Yakınlaştırın hocam biraz. Şöyle nasıl el işçiliğiyle bu e,
هي أهم شيء إنه إيش أركز فيها عشان أجيب نكشة، أنا نكشة معينة يعني زي الوردة.
nakış. Eyvah. Naam.
المرحلة الثانية
Yani aynı böyle gül şeklinde gelecek bir nakışla yapmaya çalışacağım diyor. Nasıl getirebilirim onun e, şeyini yapıyor. Bakalım nasıl bir sanat ortaya çıkacak.
هذه المرحلة يعني
Şu gördüğünüz zaten tamamen elle yapılan e, elle yapılan bir e, sanat. Ehli, Ehli Hicaz'ın yapmış olduğu e, bir e, bir e, koltuk tarzı.
صحيح أهل الحجاز عامة.
Yani bu bunun özelliği tabii bunun ipinin özelliğiyle şu gördüğünüz sarı ipin özelliği arası çok bir, bir muazzam bir şey var. Yani burada bir e, hurma dalının lifinden bu ipler yapılıyor. Hurma dalının lifinden şu gördüğünüz ip hurma ağacının lifi. Şu Hurma ağacının karnında gördüğünüz lifler var ya, ondan yapılıyor bu.
اه
Şu gördüğünüz sarı ip ise, şu gördüğünüz sarı ip ise, bu ip ise hurma ağacının yapraklarından, hurma eyvah, hurma ağacının yapraklarından yapılıyor bu.
المرحلة الثانية. ايوه هذا الساعة هذه.
Ve bunu mesela diyelim ki oturduğunuz zaman, oturduğunuz yer size sert geliyorsa mesela şöyle suyla üzerine sıktığınız zaman, böyle su üzerine döktüğünüz zaman bakın şöyle e, sert olduğunu görürseniz böyle su döküyorsunuz.
اذا حسيت انه قاسي ترس شوية، بعدين تجلس عليه بعد ساعة.
Yarım saat, bir saat sonra üzerine oturuyorsunuz.
ايه عشان تلين معانا.
Ondan sonra ondan sonra bu yumuşuyor. Oturduğunuz yer yumuşuyor ve rahat bir şekilde oturmanızı devam ettirebiliyorsunuz.
ايوه خلاص.
Yani şu an size gösterdiğimiz bu bu e, koltuk, bu oturma celseleri El Hicaz'ın kullanmış olduğu, yani eskiden beri, yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem döneminden ta bugüne kadar süre gelen bir e, sanat bu yani. E, Araplar genelde bu tür şeyleri e, hurma ağacının lifi, yani eskiden mesela diyelim ki şey yok. Yani bu ahşap koltuk şeklinde olma tarzı yok ama e, şey döneminde o zamanlarda hurma ağaçlarının dallarından dallarından ayaklıklar yaparak bu şekilde oturma yerleri yapılıyordu.
هذا محتمل.
Şu anda zaten gördüğünüz bu hurma lifi ve bu hurma ağacının yaprağıyla böyle bir sanat ortaya çıkıyor. Yani El Hicaz dediğimiz zaman Mekke, Medine bölgesinde sanatkarların yapmış olduğu şey.
صحيح، مكة مدينة جدة كله نفس
Bu koltuklar. Ve bu abimiz de eş ismi abi Ömer Ahmet.
عمر عمر أحمد عمر أحمد.
Kendisi Medine ehlindedir. Ehlindendir. Ve e, Medine'de bu işte e, meşgul olan bir abimiz. Rabbim ona razı olsun, bizlere bunları gösterdi.
شغل هذا أمهاتنا أجدادنا الله يرحمهم هم كانوا يشتغلوا.
Yani diyor ki bizim sülale, bizim şey, Mahmut abimizi gösterdi hocam. Şöyle.
الله يحييكم. اي والله،
E, bizim e, tarih boyunca ailemiz hep bu sanatla uğraşmış.
يعني العائلة العائلة كله هذا نشتغل هذا.
Yani bizim aile hep bunlarla uğraşmış diyor. Yani bu da çok böyle güzel bir sanat, Rabbim daim eylesin.
الله يحييكم.
Evet, şu gördüğünüz abimiz de har.
مسمار حار.
طبعا انت تضربه بالشاكوش.
اي شاكوش.
Eyvah. Şu da saç, fırın. Yani mesela eskiden bu fırınlar üzerinden e, işte yemek, ekmekler pişirilirmiş. Yani çölde falan insanlar böyle bir e, sanatla uğraşan bir abimiz var.
Ma, ma ismuka abi?
موسى يوسف.
Musa Yusuf abimiz. Medine'de böyle haddad dediğimiz, demirci dediğimiz bir abimiz. Allah yuvfakak inşallah.
الله يجزاك خير، شكرا لك.
Allah yusuf. Şu gördüğünüz kardeşimiz de eş ismek abi?
علي.
Ali. Maşallah. Ya Ali ente
هذا
yani شبشب حق البزورة بتصنع صح؟
ايوه ايوه.
ما شاء الله. كم سنة أنت تشتغل في هذا الشغل؟
عشر سنوات.
on yıldır bu işle uğraşıyormuş kardeşimiz.
أكبر منه كمان.
Yani bu sanatla, yani çocuk ayakkabısıyla uğraşıyor. Şöyle kamerayı hocamıza verelim.
Oğlum ben yayına gireceğim.
Hocam tam iki dakika şey yapalım inşallah hocam. Şu gördüğünüz kardeşimiz de burada şu bebek ayakkabılarını kendi el işlemesiyle yapıyor. Yani şu gördüğünüz şey normal deri, derinin üzerine dikişler yaparak daha sonra böyle e, parmaklık, yani bir parmağın geçeceği şekilde e, şey yapıyor, yani böyle terlik yapıyor. Bu çocuk bebek terliği. Şu gördüğünüz el sanatıyla yapmış olduğu bebek terliği. Maşallah. Ente bikem tebi'a vahide?
يعني ثلاثين ريال.
Telatin riyal.
اي
Bir tanesini otuz riyalden satıyor. Tabi hacmine göre de değişiyor yani. Ala hasab hacmi sah?
اي نعم.
Yani إذا زادت شوية كبرت شوية أنت بتبيعها غالي شوية صح؟
ايوه اكيد ايوه صح.
Yani biraz büyük olsa kırk riyal, elli riyala kadar bir fiyatla burada bu sanatla uğraşıyor kardeşimiz. Allah muvaffak etsin inşallah. Allah yuvfak inşallah.
اه يا كذا.
İnşallah إذا يجي أحد المدينة يزورك في هذه المزرعة العالية بإذن الله.
يجوا كثير كمان.
İnşallah. Yani çok kişi de geliyor diyor zaten. Allah yecek hayır inşallah.
عفوا.
Üstad Ali. Maşallah. Şöyle yapıyor. Maşallah. Evet. Bakın şu gördüğünüz hepsi el sanatı, el işlemesi. Şurası da şu gördüğünüz el işlemesinin olduğu e, celse de yaklaşık yirmi yedi yıllık bir celse yani. Hurma ağacının lifi, ondan sonra hurma ağacının yaprağından yapılmış olan ipler. Rabbim sizlere de buraya gelip bu sanatkarları yerinde görmeyi nasip etsin inşallah. Tarihi El Aliye Bahçesi'nden cümlenize selam olsun inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.